Herkese merhaba arkadaşlar. TechFlow kanalından ben Hanifi. Yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Bu seride mobil uygulama geliştirme serisi olacak. Sıfırdan React Native bilgisi olmadan e, adım adım ilerleyerek profesyonel bir e, mobil uygulama nasıl geliştirebiliriz? Onları öğrenmiş olacağız. Bu eğitim serinin sonunda ise kendi eğitim uygulamalarınızı e, Play Store'da ve App Store'da yayınlanabilir hale geleceksiniz. Peki bunda neler öğreneceksiniz? Biraz onlardan bahsedeyim. React Native'de nasıl uygulama kurulur? Gerekli kurulumlar, uygulamalar nelerdir? Bileşen yapısı, state management yap- yönetimi, props nedir? Props nasıl kullanılır? Sayfa geçişleri nasıl olmalıdır? A P I bağlantılarını nasıl yapabiliriz? A P I'lere istek nasıl olabilir? E, bildirimler, depolama gibi işte kullanıcı girişi, telefondan fotoğraf çekme veya dosya yükleme işlemleri gibi birçok konulara değinmiş olacağız ve bunları sıfırdan tek tek adım adım ben size anlatarak uygulamalar olarak göstereceğim ve günün sonunda da sizden bir beklentim olacak. Bu eğitim serisini tamamla, tamamlamanız için şöyle bir beklentim var arkadaşlar. Bir konu belirleyeceğim. Bu o konuya göre bir uygulama geliştirmenizi isteyeceğim ve uygulama geliştirdiğiniz uygulamayı da kendi GitHub hesabınıza yayınlamanızı isteyeceğim. Bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bu eğitim serisini daha önce de dediğim gibi e, sıfırdan ileri düzeye kadar, orta düzeye kadar sizin gelişiminize bağlı ve e, eğitim serilerinizi takibinize bağlı olarak ilerleyeceğiz. E, bu süreçte kafanıza takılan, aklınıza takılan soruları ya yorum kısmında ya da bizim e, Telegram grubumuzda sorabilirsiniz. Telegram grubumuzun linkini de videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu şekilde bir eğitim serisine başlıyoruz. İlk videomuz gerekli kurulumlar nelerdir, e, neler yapmalıyız, e, hangi uygulamalar üzerinden kodlama yapacağız, e, Mac'te veya Windows'ta neler yapmalıyız? Biraz bunlardan bahsetmiş olacağım. Şu anlık bu, bu kadar arkadaşlar. E, izlemeye devam edin. Telegram grubumuzda da bekliyorum. İyi çalışmalar, kolay gelsin.